Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube videosu çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar yeni bir hesap açtım. Kutu açılımı yapacağım bu hesaba. Ama hemen değil. Böyle bir biraz sürsün yani. 1000 kupa yapacağım. Kutu kasmam lazım. 2000 de belki yaparım. Sonra açarım. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Game Rules. Şimdi arkadaşlar Shelly ile ilk videoya gireyim. Bu yeni, yeni bir şey. Bekleyin arkadaşlar. Diğer bir tane daha hesabım var. Bir tane hesabım var. Hesap tanıtmamı istiyorsanız yorumlara hesap tanıt yazın. Arkadaşlar girdik el oyunumuza. Şimdi giriyoruz. Giriyor. İnşallah bugün girerse artık. Yanımızda bir El Primocuk var. Cuk cuk. Hemen onun yanına gideceğim. Ben seni kutumu alabilir miyim ben? Ben kaçar. Gel. Gel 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 gel. Aldım onu. Buradakini de alacağım. Ultimi doldurmam lazım uzaktan benim. Tamam hadi gel. Gel. Gel yanıma. Of ben gidiyorum, bıktım bununla. Bıktım bununla. Oha herkes ultilik ya. Ben botmuşum. Bana göre herkes için az kupalık bir şey. Azlık. Ah ben bunu öleceğim. Efendim. Ah be. Arkadaşlar ben bakkala gidip geliyorum.